Güneşin ısıttığı bir köyde, dalgalı tepelerin arasında kurulmuş Ayla adında gülümsemesi kadar parlak kalpli güzel bir kız yaşarmış. Köylüler onun nezaketine hayran kalırdı. Ayla herkese karşı sıcakkanlı ve cömertti. Komşularına yardım eder, yaşlılara bakar ve çocuklarla oynardı. Ayla'nın günleri basit sevinçlerle doluydu. Annesine ev işlerinde yardım eder, pırıl pırıl dereden su getirir ve asırlık zeytin ağaçlarının gölgesinde rengarenk kilimler dokurdu. Kahkahası köyde yankılandı, en bulutlu günleri bile aydınlatan bir melodi gibi. Ayla genç bir kadın olup çiçek açtıkça güzelliği köyün diline düştü. İnsanlar onun parlak yüzünü ve bulaşıcı kahkahasını görmek için uzaktan yakından gelirlerdi. Yine de Ayla mütevazı kaldı. Kalbi gurura kapılmadı. Gerçek güzelliğin nezaket ve şefkatte yattığına inanıyordu. Nazik doğası ve büyüleyici ruhu onu ülkenin en çok aranan genç kızı yaptı. Güzelliğini ve zarafetini öven şarkılar söylendi. Ayla, kaderin onun için sıra dışı bir hikaye ördüğünden habersizdi. Cesaretini sınayacak ve şefkatli kalbinin gerçek derinliğini ortaya çıkaracak bir hikaye. Evlilik fısıltıları kısa sürede havayı doldurdu, zeytin ağaçlarının arasından esen hafif meltemle taşındı. Ayla'nın güzelliğine ve çekiciliğine kapılan genç adamlar kalbini kazanmayı umarak kapısının önünde sıraya girdiler. En güzel ipeklerden, ışıl ışıl mücevherlerden hediyeler ve konfor ve sevgi dolu bir yaşam vaatleriyle geldiler. Ayla her bir talibi zarafet ve saygıyla karşıladı. Ancak hiçbiri kalbini çalamadı. Görünüşün ötesine geçen, karşılıklı anlayış ve ortak hayaller üzerine kurulu bir aşk özlemi çekiyordu. Güzelliği kadar iyi kalbine de değer verecek bir hayat arkadaşı arzuluyordu. Bir gün gururu ve kibriyle bilinen zengin bir tüccar kapısına geldi. Zenginliğiyle övündü ve Ayla'ya hayal bile edilemeyecek kadar lüks bir yaşam vaat etti. Zenginliğinin ve nüfuzunun onu kazanmaya yeteceğinden emindi. Ancak Ayla, mutluluğunun maddi zenginlikte değil, hayatını her şeyden önce nezaket ve şefkate değer veren biriyle paylaşmakta yattığını açıklayarak teklifini kibarca reddetti. Reddedilmekten öfkelenen tüccar, Ayla'nın kararından pişmanlık duyacağı konusunda yemin ederek uzaklaştı. Güneşli bir sabah, Ayla dokumacılığı için biraz iplik almak üzere hareketli pazara gitti. Hava mallarını satan tüccarların sesleriyle, kalabalığın arasından koşuşturan çocukların sesleriyle ve baharatların aromasıyla doluydu. Neşeli bir melodi mırıldanan Ayla, renkli tezgahlara göz atıyor, canlı atmosferin tadını çıkarıyordu. Aniden kan donduran bir kükreme havayı yırtarak pazar yerini bir anda sessizliğe gömdü.
Yakınlardaki ormandan devasa bir figür belirince yer sarsıldı ve insanlar çığlık atarak ve dehşet içinde kaçıştılar. En uzun meşe ağacından daha uzun, gözleri köz gibi parlayan ve sesi köyün temellerini sarsan bir devdi bu. Köylüler her yöne dağılıp evlerine sığınırken panik yangın gibi yayıldı. Korkudan felç olan Ayla olduğu yerde donup kaldı. Kalbi göğsünde hızlı hızlı çarpıyordu. Dev, küçük bir ev büyüklüğündeki eliyle uzanırken gölgesi onu yuttu. Korku sesini boğdu. En kötüsüne hazırlık yaparak gözlerini kapattı. Ancak beklediği ezici kavrayış yerine yaz melteminin okşaması gibi nazik bir dokunuş hissetti. Gözlerini açmaya cesaret etti ve kendisini devin şaşırtıcı derecede yumuşak bakışlarına bakarken buldu. Ayla'nın şaşkınlığına rağmen devin yüzü sert ve yıpranmış olmasına rağmen hiçbir kötülük taşımıyordu. Ateşli olmasına rağmen gözleri garip bir hüzünle parlıyordu. "Korkma," diye gürledi. Sesi şaşırtıcı derecede yumuşaktı. "Zarar vermek istemiyorum. Sadece arkadaşlık arıyorum." Ayla sesini buldu. İlk baştaki dehşeti yerini yavaşça merakına bırakıyordu. "Ama neden buraya geldin?" diye sordu. Sesi hafifçe titriyordu. "Neden herkesi korkutuyorsun?" Dev, rüzgarın uğultusu gibi bir sesle iç çekti ve kendini yere bıraktı. Devasa bedeni çevredeki evleri gölgede bırakıyordu. "Yalnızım," diye itiraf etti. Sesi kederle doluydu. "İnsanlar benim boyumdan ve gücümden korkuyor. Beni gördüklerinde kaçıyor ve saklanıyorlar. Kimse bir devle arkadaş olmaya cesaret edemiyor." Ayla dinledi. Kalbi garip bir acıma ve anlayış karışımıyla doluydu. Her zaman görünüşün ötesine bakmaya inanmıştı ve devin kalbinde hiçbir kötülük hissetmiyordu. "Adın ne?" diye yumuşak bir şekilde sordu. Tereddüt ederek bir adım daha yaklaştı. "Bana Demir derler," diye cevapladı dev. Ateşli gözlerinde bir umut ışığı belirdi. "Ve sen, küçük hanım, şimdiye kadar karşılaştığım en cesur yaratıksın." "Benim adım Ayla," diye cevapladı. "Ve inanıyorum ki herkesin bir arkadaşı